Arkadaşlar, Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün e, trigonometride ters trigonometrik fonksiyonları göreceğiz arkadaşlar. Şimdi sinüs fonksiyonuna bakıyoruz. Burada bizim e, bilmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Sinüs fonksiyonunun tanım ve görüntü kümesine bakacağız. Tanım kümemiz nedir arkadaşlar? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki, görüntü kümemiz de eksi bir ile bir arasında. Peki arkadaşlar, sinüs fonksiyonunun tersi ne olacak? Ark olarak göstereceğiz arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz, sinüs fonksiyonunun tersi ark sinüs oluyor arkadaşlar. Peki biz tersinin tersi kendisine eşittir diye biz fonksiyonlar kısmında söylemiştik. Yani şöyle yazalım arkadaşlar. Şurada yazdığımız şey nedir? X'e eşittir. Bunu bildiğimiz için verilen şu ifadede, yani y eşittir ark sinüs x dediğimizde her tarafın sinüsünü aldığımızda ne olacak arkadaşlar? Sinüs y eşittir x olacak. Sebebi şu, ark sin ile sin birbirini götürecek çünkü. Oluşan ifade bu olacak. Peki arkadaşlar, burada bilmemiz gereken bir durum daha var. Ark sinüs işleminde x'e ne vereceğiz arkadaşlar? bir ile eksi bir arasında değer vereceğiz. Çünkü f fonksiyonunun tanım kümesi eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında, görüntü kümesi de eksi bir ile bir arasındaysa fonksiyonun tersinin tanım kümesi ne olur arkadaşlar? Eksi bir ile bir. Görüntü kümesi ne olacak arkadaşlar? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında olacak. Yani bu f fonksiyonuysa şurası ne olacak arkadaşlar? F'in tersi fonksiyonu olacak. Buna dikkat ediyoruz. Yani ark sinüslerin veya ark fonksiyonlarının sonucu her daim ne olacak arkadaşlar? Açı olacak. Buna dikkat ediyoruz. Şimdi kosinüse bakıyoruz. Kosinüste de aynı durum var. Tek fark arkadaşlar tanım kümesi. Tanım kümesi burada sıfır ile pi arasında. Yine şu şekilde de arkadaşlar ne olacak? F'in tersi fonksiyonu olacak arkadaşlar. Her iki tarafın kosinüsünü aldığımızda da yine bu sonucu göreceğiz. Tanjanta bakıyoruz. Tanjantın tanım aralığı da arkadaşlar eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında. Arkadaşlar burada karıştırmamak için yapacağınız şey sinüs ve kosinüsün tanım aralığını öğreniyorsunuz. Tanjantla sinüsün tanım aralığı aynı. Kotanjantla da kosinüsün tanım aralığı aynı olacak arkadaşlar. Ama e, şuradaki pi bölü ikiler tanjantta dahil değil. Çünkü pi bölü ikiler tanımsız oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Yine aynı şekilde tersini aldığımızda da kendi fonksiyonunu vermiş olacak arkadaşlar. Dördüncü fonksiyona bakıyoruz. Yani kotanjant fonksiyonuna. Tanjanttakinin aynısı, tanım aralığı sıfır ile pi arasında arkadaşlar. Şimdi hamle kısmına geçiyoruz. Hamle ikiye, soru kısmına. Burada arkadaşlar her iki tarafında ne yapacağım? Sinüsünü alacağım. O zaman burada ne olacak arkadaşlar? Sinüs x eşittir bir bölü iki olacak. Peki x'in, yani sinüs x'in bir bölü iki olan değeri nedir arkadaşlar? X otuz kendir. Yani pi bölü altıdır. Arkadaşlar ne demiştik?
Arkların sonucu her daim açı olacaktı. Buradan da gördüğümüz gibi x nedir? Pi bölü altı açısıdır. O zaman bizden cos x istiyor. Yani cos pi bölü altıyı istiyor. Buradan da sonucumuz ne gelir arkadaşlar? Kök üç bölü iki gelir. Zaten sonuçta da örne-, çözümde de görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer örneğe geçiyoruz. Yine aynı şekilde arkadaşlar şöyle yapalım. Buna x diyelim. Buna da y diyelim arkadaşlar. Buradan anlayacağımız şey nedir? Arc cos kök iki bölü iki eşittir x dersem cos x nedir arkadaşlar? Kök iki bölü ikidir. Peki şunu yazalım. Arc sin eksi bir bölü iki eşittir y dersem sin y nedir arkadaşlar? Eksi bir bölü ikidir. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey şu. X'in durumu nedir? kırk beştir. Yani pi kök iki bölü iki olmasının tek sonucu kırk beş oluyor arkadaşlar. Tanım aralığını da düşünüyoruz tabi. E peki sin y'ye baktığımızda eksi bir bölü iki. Arkadaşlar bu kaçıncı bölge olabilir? Ya üçüncü ya dördüncü bölge olabilir. Ama hemen aklıma tanım kümesi geliyor. Tanım kümesi neydi? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasındaydı. O zaman y'nin sonucu şudur arkadaşlar. Eksi pi bölü altıdır. Yani eksi otuzdur arkadaşlar. Çünkü dördüncü bölgede olacak ve eksili yazacağız arkadaşlar. Unutmayalım. Çünkü sinüsün tanım aralığı eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında arkadaşlar. Tanım aralığı buradan dolayı çok önemli. Bizden bu iki e, ifadenin toplanması isteniyor. Toplayalım arkadaşlar. Pi bölü dört eksi pi bölü altı. Burayı üç ile iki ile sonucumuzda ne çıkacak arkadaşlar? Pi bölü on iki çıkacak. Şimdi bir de sen dene kısmına geçiyoruz. Arc cos pi bölü iki olarak verilmiş. Alfa diyoruz. Cos alfa ne oluyor? bir bölü iki oluyor. Buradan da alfamızın sonucu pi bölü üçtür arkadaşlar. Yani altmış derecedir. İkinci sorumuz. Arkadaşlar burada sinüs direkt arc sinüsü götürür. Neden? Tersi kendisini götürüyordu. Sonucumuz direkt bir bölü ikidir. Üçüncü sorumuz. Arc tanjanta ben alfa dersem tanjant alfa ne olur? Kök üç olur. Yani alfamız nedir arkadaşlar? Pi bölü üç, yani altmış derece. Dördüncü sorumuz. Kosinüs arc kot diyor. Arkadaşlar burada yapacağımız şey buraya alfa demek. Bize nereyi soruyor yani? Cos alfayı soruyor.
E peki alfamız ne? Onu da arkkot'tan bulacağız. Arkkot bir e, alfa ise kotanjant alfa nedir arkadaşlar? Yani her iki tarafında kotanjantını alıyorduk. Yine şurada yazalım. Daha rahat görmek açısından. Arkkot bir eşittir alfa ise her iki tarafın kotanjantını aldığımda arkkotla kot birbirini götürür, bir kalır ve kot alfa bire eşit oluyor. Alfa buradan nedir arkadaşlar? kırk beş derecedir. Yani pi bölü dört de yazabiliriz. E peki arkadaşlar kosinüs pi bölü dördün sonucu da nedir? Kök iki bölü ikidir arkadaşlar. Bir diğer sorumuz. Beşinci sorumuza baktığımızda sonuca alfa diyoruz. Sin alfa nedir arkadaşlar? Eksi kök üç bölü ikidir. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey neydi? Tanım aralığıydı. Yani alfamızda ne olacak arkadaşlar? Eksi pi bölü üç olacak. Burada nasıl yapalım arkadaşlar? Mantığını şöyle koyalım. Kök üç bölü iki normalde birinci bölgede olsaydı, yani artı olsaydı alfamız ne çıkacaktı? altmış çıkacaktı. Eksi olduğu için direkt önüne eksi yazalım, sonucumuz gelsin arkadaşlar. Yani eksi pi bölü üç olacak. Altıncı soruya bakıyoruz. Yine aynı şekilde alfa diyorum. Buradan kos alfa ne gelecek arkadaşlar? Eksi kök iki bölü iki gelecek. Şimdi arkadaşlar kosinüs fonksiyonu için düşünüyoruz. Tanım aralığımız neydi? sıfır ile pi'di. Yani birinci bölge artı ikinci bölge eksi. E, eksi bir ifade varsa bu ikinci bölgede olacak. E, sonucumuz ne olması gerekiyor arkadaşlar? Normalde kök iki bölü iki e, kırk beş derece için geliyordu. Yani kos kırk beş kök iki bölü iki idi. Ama ikinci bölgede olacağı için yüz seksen eksi kırk beş, yani buradan da yüz otuz beş sonucunu elde ederiz. Yani nedir arkadaşlar? Bu da üç pi bölü dörde eşittir. Yedinci sorumuz. Buraya alfa diyorduk arkadaşlar. Bizden ne isteniyor? Sinüs alfa. E peki arkadaşlar bize ne verilmiş? Ark tanjant eksi bir alfa ise tanjant alfa nedir arkadaşlar? Artık bunu direkt yazıyorum. Eksi birdir. E buradan da alfa ne gelir arkadaşlar? Tanım aralığımız yine önemliydi. Tanjantın tanım aralığı neydi? Eksi pi bölü iki ile pi bölü iki arasında. Yani ben alfaya ne yazıyorum arkadaşlar? kırk beş ama eksi kırk beş. Yani sinüsteki aynı mantık. Sinüste ne dedik arkadaşlar? Normalde birinci bölgede tanjant alfa bir ise alfamız neydi? kırk beşti. Eksi bir olduğu için eksi kırk beş yazıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde direkt e, hatırlayabiliyoruz. E peki alfa yerine ben eksi kırk beş yazarsam sin Eksi kırk beş derece. Bu ne olur arkadaşlar? Eksi kök iki bölü iki sonucunu elde ederiz. sekizinci soruya bakıyoruz arkadaşlar. Arcsinüs eksi kök üç bölü iki ve kosinüs isteniyor. Arkadaşlar ne, ne yapıyorduk? Buraya alfa diyoruz. Yani bizden kos alfa isteniyor. E peki bize ne verilmiş? Sin alfa eşittir eksi kök üç bölü iki olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi buradan alfayı ne bulacağız? Normalde kök üç bölü iki kaçtı? altmıştı. Önünde eksi olduğu için eksi altmış. Yani eksi pi bölü üç. E bize kos alfa verilmiş. Kos eksi pi bölü üç. Ne olur arkadaşlar? Buradan da sonucumuz kosinüs fonksiyonu çift bir fonksiyon olduğu için eksi yutuyordu arkadaşlar. Direkt kos pi bölü üç soruluyor. Yani bir bölü ikidir. Arkadaşlar bu soruları e, tammat kitabımızdan çözersek çok daha faydalı olacağını göreceğiz. Pekiştirdiğimizi göreceğiz. Kitap satış noktalarına tammat yayıncılık nokta com adresine ulaşabilirsiniz. Videoların tamamına ulaşabilmek için de Tammat Yayıncılık YouTube kanalımıza üye olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olabilirsiniz. Orada bütün videolarımız mevcuttur arkadaşlar. Şimdi dokuzuncu soruya geçiyoruz arkadaşlar. Burada iki tane e, ters trigonometrik fonksiyon verilmiş. Burada yapacağımız şey buraya x, buraya y diyoruz arkadaşlar. Artık sinüs x'in eksi kök üç bölü iki olduğunu zaten biliyoruz. Sinüs x eşittir eksi kök üç bölü iki. Ve buradan x ne gelir arkadaşlar? Eksi pi bölü üç gelir. Neden arkadaşlar? Pi bölü iki altmış dereceyken geliyordu. Önünde eksi olduğu için eksiyi buraya yazdık. Şimdi kosinüs için bakıyoruz. Burada da kosinüs y nedir arkadaşlar? Eksi birdir. E peki kosinüsü eksi yapan tek durum neydi? Pi'di. E bizden bu iki açının toplamı isteniyor. Toplayalım arkadaşlar. Ne gelir arkadaşlar bundan sonuç? iki pi bölü üç gelir. Bir diğer sorumuza bakıyoruz. Arc kotanjant kök üç, arc sinüs eksi bir bölü iki. Arkadaşlar buraya alfa diyorum. Buraya beta diyorum. Kotanjant alfa ne olur arkadaşlar? Kök üç. Yani buradan da ne gelir? otuz derece. E peki arc sinüs yani sin beta ne olur arkadaşlar? Şuraya yazalım. Eksi bir bölü iki. E buradan betamız ne gelir arkadaşlar? Normalde bir bölü ikiye otuz sağlıyordu. Önünde eksi olduğu için eksi otuz oluyor. E iki açının toplamı da bize neyi verecek arkadaşlar? Sıfırı verecek. Şimdi on birinci sorumuza baktığımızda arkadaşlar Kosinüs arcsin, sinüs arc cos arkadaşlar. O zaman şurada yapacağımız şey, buraya alfa diyorum. Buraya yine beta diyorum. Sonuçları buluyorum. Burada sin alfa nedir? bir bölü ikidir. Sin alfa bir bölü iki. Yani alfamız nedir arkadaşlar? otuz. Şimdi buraya bakıyoruz. Cos beta nedir arkadaşlar? Kök üç bölü iki. Yani bu da nedir arkadaşlar? Yine betamız da otuzdur. O zaman bize ne soruluyor arkadaşlar? Cos otuz artı sin otuz. E burası cos otuz nedir? Kök üç bölü ikidir. Sin otuz da bir bölü ikidir. Bunları topladığımızda kök üç artı bir bölü iki olarak buluruz arkadaşlar. Son sorumuz. Kosinüs arc sin eksi bir tanjant da arc cos bir verilmiş. Şimdi arkadaşlar burada direkt sinüsün eksi bir olduğu durumu düşünebiliriz. Hangi durumdur arkadaşlar? Eksi doksan, yani direkt buranın tamamını ben eksi pi bölü iki diyebilirim. Çok bilindik bir açı olduğu için tek tek yazmıyoruz. E, kosinüsün bir olduğu sonuç neydi arkadaşlar? Sıfırdı. O zaman buranın da tamamı sıfırdır arkadaşlar. Bizden istediği durum şudur. Kosinüs eksi pi bölü iki artı tanjant sıfır. E, kosinüs pi bölü iki zaten nedir arkadaşlar? Sıfırdır. Artı tanjant sıfır nedir? Sıfırdır. O zaman sonuç nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki trigonometri dersimizde görüşmek üzere.